Kurban İskeletor hangi süper kahramanın baş düşmanıdır? A.
<laughs> Bir daha okusana soruyu. Oğlum ben burada Joker'e katılsam amına kodumu gülmekten soruyu dinleyemem ki.
Kurban İskeletor hangi süper kahramanın baş düşmanıdır? A. Batman, B. Superman, C. Superman, D. He-Man.
Bir daha söyler misin soruyu? Algılayamadım.
İskeletor hangi e, süper kahramanın düşmanıdır? A. Batman, B. Superman, C. Superman, D. He-Man.
He-Man. Kahraman.
He-Man.
He-Man.
Kurban olurum ya.
İyi akşamlar Nevzat Bey.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Çok iyi ya.
İskeletor hangi süper kahramanın? İskeletor hangi süper kahramanın <laughs> baş düşmanıdır? A. Batman.
He-Man son kararım.
İnşallah iyi para almıştır.
Ömer Bey ikinci baraj sorusunda takıldı. Size danışmak
Oğlum benim daha demin kompüter şey kompüter ne be ya amına, ekran çıkıyor monitör çıkıyor diye laf ettiniz, bak on, on ikide çıkıyor, bak bak on ikide çıkıyor alttan. Ne olmuş yani? Oluyor koskoca A T V.
istedi.
Ee,
Şimdi Ömer Bey soruyu okuyacak. otuz saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Buyurun.
Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır?
Tenis.
Tenis.
A. Tenis ve basketbol.
Tenis.
Tenis.
Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı?
Emin, emin misin Mehmet?
Tenis, tenis. Bir milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçrelidir.
Kuvvetle muhtemel adam Hataylı. Hatay aksanı.
Onları da söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Bayılıyorum.
Çok teşekkürler Mehmet Bey.
Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok memnun oldum.
Bayılıyorum. Çok.
Hataylı olabilir.
Mehmet dedi ki tenis, basketbol, ha pardon film ve yönetmenler hariç diğer her konuda bana sor. Yani Mehmet on beş sürem gidiyor bu arada. A şıkkı tenis, eminim son kararım. Onu da unutuyorum.
Hataylıdır. Abi ben duygusal bir top muyum ya? Ben böyle insanları böyle para kazanıp ben mutlu olarak görünce benim kalbim bir değişik atıyor amına koyayım. Hoşuma gidiyor mesela. Bende bir ipnelik var ya, ben size söyleyeyim. Bir tekerleklik var bende.
Vicdanlı olduğu için olabilir.
Bilmiyorum.
Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasaktır.
Sinema.
Uyarısıyla karşılaşıyorsanız muhtemelen neredesiniz?
<laughs> Gey, sikerim lan, geylikle ne alakası? Sinema.
A. Uzay istasyonu. B. Öğrenci evi. C. Otosanayi sitesi. D. Çay bahçesi.
Çay bahçesi. <laughs> Abla saçmalama ha. Bak sen bak bir şey...
Uzay, uzay istasyonuna da yasaktır ya.
Ya neden yasak olsun uzay istasyonu oğlum? Bak bu beni şu bakış beni bir korkuttu. Burada bir ipnelik var. Abla lütfen saçmalama.
Cevap veriyorum. A. Uzay istasyonu son karar.
Bu şey. Abla yarak mı yiyecekler uzayda?
So sorsan iki
Ne yaptınız? Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının seyirciye sorma jokerinde seyircilere yöneltilen sorular için kaç saniyelik cevaplama hakkı tanınır?
Ben gümlerim mesela bunda. altmış mı?
Direkt seyirciye sorarım abi.
Ya yoksa?
Jokeri yoksa ne sikiyeceğini doğru söylüyor çocuk.
A on.
Ben bilmiyorum. on mu?
Süreniz on saniye diyor ya abi.
Evet,
C yirmi.
Nerede diyor süreniz on saniye?
Onu söylediği zaman seyirci.
Abi o, yani o takip etmediğim
söylüyor
D otuz.
için. Ben e, Kenan Işık döneminde izliyordum da hatırlamıyorum, çıkmış aklımdan. Aa doğru, süreniz on saniye. Evet doğru.
Evet. Aynen aynen.
Tamam oldu.
Seyircilere sorarak öğrenmek istemeyeceksin herhalde.
Sanırım onu yapacağım. <laughs> Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum şu an.
Sevgili seyirciler, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının seyirciye sorma jokerinde.
otuz mu? Oğlum chat otuz diyor amcık.
Seyircilere yöneltilen sorular için kaç saniyelik cevaplama hakkı tanınır? A on saniye, B on beş, C yirmi, D otuz. Süreniz on saniye.
Süreniz on saniye. <laughs> Güzel.
B on beş, C yirmi, D otuz. Süreniz on saniye.
Ulan bütün seyircinin taşak yapması yok, güzel evet.
Eyvah.
Bakalım seyirci ne cevap verecek?
Bak C D orospu çocuğu. Ne? Bak C D orospu çocukluğu ya, evet. Bizim chatte de mesela böyle hani oluyor ya bazen troll için.
Aman Allah'ım, yüzde yedi fire vermişiz. Aramızda dinlemeyenler var. Buyurun lütfen.
Ananı sikeyim. Aynı anda ekran karardı ve evde bu yayın odasında sigara içtiğim için hava temizleme cihazı var. O zuv yaptı. Dedim ki herhalde elektrikler kesildi. Altıma sıçtım. Aynı anda da ekran zuv yaptı böyle. Orayı bir kestiyseniz böyle bir kaldım be <laughs> Kemal Sunal bakışı. Evet.
Sarkis. Güneş
He, Sarkis demiş.
Dünya rekorlarına göre Kurt Steiner bir taşı su üzerinde ard arda kaç defa sektirerek rekor kırmıştır?
Ya seksen sekiz ya doksan sekiz.
Kim duyamadım kim?
Kurt Steiner.
Seyit.
Şıkları okur musunuz efendim?
A elli bir, B altmış bir, C seksen sekiz, D doksan sekiz.
Nasıl yazılıyor?
Nasıl yazılıyor?
Kurt Steiner.
Kurt Steiner.
Cacık.
Alo. Alo. Aa. Ama olmaz ki böyle ya. Bulacaktım ya. Ağzında bir şey vardı galiba. Yiyordu onun sesi.
Galiba.
iki bin onda yapılan bir çalışmaya göre bir bok böceği
Amına koyayım, biz burada insanları eğlendireceğiz diye takla atıyoruz. Adam bok diyor, arkadan gelen K K'ya bak.
Sıcı
Biz burada bok böceği desek kapat yayını, amını ciğerini sikerim, amını dingilini sikerim, amına kodumun oğlu spamı akar bu chatte ya. Bok dedi, arkadan gelen K K'ya bak ya.
Yapılan bir çalışmaya göre bir bok böceği türünün kendi vücut ağırlığına kıyasla çekilebileceği yük. Evet. yetmiş kiloluk bir insanın yaklaşık <laughs> kaç kilogram kaldırmasına eşittir? Senin için bir kez daha okuyacağım, özür diliyorum. iki bin onda yapılan bir çalışmaya göre bir bok böceği türünün
Reis niye bu kadar güldün ki buna?
Niye bu kadar ciddi?
kendi vücut ağırlığına kıyasla çekebileceği yük yetmiş kiloluk bir insanın yaklaşık kaç kilogram kaldırmasına eşittir?
Edebiyatının ilk romanlarından olan eser hangisidir? A. Taşşaku Talat
Taşak Talat. Taşşuk ulan.
İlk romanlarından olan eser hangisidir? A. Taşşaku Talat ve Fitnat. B. Felatun Bey ile Rakım Efendi. C. Sergü Sergüzeşt.
Abi, A taşşak.
D. Araba bin sekiz yüz yetmişlerde Şemsettin Sami tarafından yazılan Türk Edebiyatı'nın ilk romanlarından olan eser hangisidir? A. Taşşaku Talat ve Fitnat.
Sikeyim.
Buraya kadar işte. Kalbim duracak ya abi. Çabuk çal gitsin ya.
Taşak.
Hemen pes ettin ama ya.
Nasıl abi?
Hemen pes ettin.
Vallahi Tabii ki ya.
Kaçacak yer aradın.
<laughs> Ne bileyim abi, ne kime sorsam şimdi tabii mesela diyelim ki arkadaşlara söyledim milyonere gidiyorum, hiç gitme dediler.
Bundan
beş yüz lira sana verelim dediler. Vallahi kime söylediysen beş yüz liranı ben vereyim gitme dediler.
Mahcup ettik ama onları.
Aynen.
Takside bol bol Metallica dinlersin şimdi.
Yani nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama inşallah dinleriz abi.
Metallica'ya nasıl karar verdin?
Abi bağırıyor. Aa, dedim herhalde kesin olur yani.
bir Ocak Cuma, iki Ocak Cumartesi, üç Pazar.
bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi Cuma gününe denk geldiğine göre yirmi dört Şubat.
on dört Şubat.
Ben de bu şekilde hesaplarım. bir Ocak Cuma gününe denk geliyorsa bir Ocak Cuma'ya geliyorsa iki Ocak e, şey e, sekiz Ocak Cuma gününe gelinir.
Süren yok zaten aynen.
E, on beşi Cuma'ya gelir.
on beş.
yirmi ikisi Cuma'ya gelir. yirmi dokuzu Cuma'ya gelir. E, otuzu Cumartesi, otuz biri <laughs> e, Pazar, bir Şubat <laughs> neydi lan? Pazartesi.
Pazartesi.
Pazartesi. sekiz Pazartesi. sekiz Şubat Pazartesi. dokuz Şubat. dokuz Şubat Salı, on Şubat Çarşamba, on bir Şubat Perşembe, on iki Şubat Cuma, Cumartesi, Pazar.
adam, adam.
Aa, dört Pazartesi, beş Salı, altı.
Kız arkadaşım ayrıldı, ne yapayım abi, fikir var. Neden ayrıldı? A nokta kurt otuz üç. Söylersen ona göre yardımcı olmaya çalışalım.
Çarşamba, yedi.
yedi.
Perşembe, Allahu Ekber. yedi Perşembe, sekiz.
Haftalık gidebiliriz o zaman.
Cuma. Abi yapamam, benim kafam onlara basmaz. Bak şimdi nerede kaldığımı unutturdun Kenan. yedi Cuma mı dedim? yedi, sekizi Cuma dedim.
sekiz Cuma.
Yapacağım.
Gece hoş geldin kardeşim. Beşinci ayın kutlu olsun.
Dokuzu Cumartesi. Susun kızlar. Dokuzu Cumartesi. Onu
Pazar.
Bu arada ben Serdar Ortaç'ı çok seviyorum ya.
Pazar. on biri pazartesi, on ikisi salı, on üçü Çarşamba, on dördü perşembe.
Yani, Ben severim abi. Şu an çok berduş adamı severim.
Perşembe yok.
Ee, Şubat, Şubat'a gelmemiz lazım.
Oy.
Bir ay daha var.
Oy.
Başka sevgilim varmış, bahaneye bak abi. Senin derdini sikeyim ben. İpne, ben de üzüldüm burada, ne oldu acaba çocuğa diye. <laughs> Amına koydum.
Ya bırak zaten seyirci hakkımı tekrar ver bana.